Merhaba arkadaşlar. Bugün 2 adet mega altın, 1 adet elmas yedili, 1 adet Milyonerler Kulübü ve 2 adet de 30'a katla kazıyacağız. Elmas yedili ve Milyonerler Kulübü'nü geçen unuttuğumuz iki arkadaşımız vardı. Onlar için kazıyacağız. Bir tanesi Mustafa Uçar. Paris'ten yazmış bize. Kendi için bir kart kazımamızı istemiş. Ona Milyonerler Kulübü'nü kazıyalım. Bol şanslar. Büyük ikramiyeyi bulduğumuz takdirde ismini okuduğumuz arkadaşla 500.000 TL'sini paylaşacağız arkadaşlar. Bu aralar kazı kazanlarda pek iyi gitmiyoruz. Bize çıkmayan kartları satıyorlar. Kandırıyorlar bizi. <laughs> Zaten kandırıyorlar da. 35, 5, 1, 36 ve 29. Evet arkadaşlar, inşallah büyük ikramiye bunlardan bir tanesine isabet eder. İlk rakamımız 36. Ben yanlış mı görüyorum? İlk kazıdığımızda mı tutturduk? Evet, 50 TL. Yani biraz durakladım. Allah Allah. Bu da mı 36? Bu da 50. Yani bu işte bir enteresanlık yok mu? Bu 26. Pardon. Biz 25 arkadaşlar. Gözlerde biraz problem var. Ondan dolayı yanlış görebiliyoruz rakamları. 25. Evet, 24. Biraz kendimize gelelim de hızlı hızlı kazıyalım. İki tane birden çıkınca <laughs> sapıttık. 33. 43. 41. 18. 7. 5. Bak bak. 5 de var. Buradan da 50 TL. Evet. 150 etti. Yani bizi bu Milyonerler Kulübü şaşırttı. 34.
14, 16, 48 ve 42. Evet, buradan 3 tane çıktı arkadaşlar. 2 tane 36, bir tane de 5. 150 TL. Yani ben yanlış görmüyorum değil mi? Evet. Evet arkadaşlar, buradan Mustafa Uçar arkadaşımızın şansına. Evet, teşekkür ediyoruz. Oğuz Şahin elmas yedili istemiş bizden. Evet. Evet, çarpı 2 var ama taş bozdu. Evet, biraz sallanma var arkadaşlar. Evet. Evet, iki tane elmas yedilimiz var ama uçak bozdu bu sefer işimizi. Evet, araya hazine girmiş. Evet, boş. Bu sıramız da boş. Bu sıramız da boş. Evet. En son sıramıza geldik. En son sıramız da boş. Evet. Bonuslarımız yat. Aa, para. Evet. Evet, iki tane kart kazıdık. İkisinde de çıktı. Buradan da 200 TL çıktı. Evet, teşekkür ediyoruz Oğuz Şahin. Evet. İkinizin de kısmetini, ikinizi unutmuştum ben. Şimdi bunlar kendim için. İki tane elmas yedili. Evet, biraz daha rakamları net görelim dedik. 29, 16, 12, 13 ve 31. Evet arkadaşlar, bu 5 rakamdan bulacağız veya çarpı bulacağız. 35, 18, 39, 6, evet, 26, 15, 7, 42, evet, son sıramız 9, 41, evet.
44, son rakamımız 45. Evet, bonuslara geçelim. Kolye, taç ve elmas. Evet. Kendim için kazıklarım boş çıkıyor. 48, 24, 44, 40, 11, 13, 18, 19, sen de 20 ol. 31. Evet. Bir öncekinde 31 yukarıda çıkmıştı. 49. Evet, 48'imiz var. 38, 33, 6, 14, 27, 17, 34. Evet. Bonuslara bakalım. Rakamlar da yok. Atnalı, elmas ve taç. Evet. 30'a katlılar boş arkadaşlar. Evet. Geçelim. Evet. Geçelim. Mega altın. Evet. Şöyle kamerayı tam ayarlayalım arkadaşlar. İlk önce rakamlarımıza bakalım. 29, 21, 3, 25, 27 ve 8 arkadaşlar arayacağımız rakamlar. 17, 1, 24, 30, 2. Evet. Bu aralar kazı kazanlara hiçbir şey koymamışlar arkadaşlar. Daha önce daha çok çıkıyordu. 5, 18, 7, 28, 27'miz var. <clears throat> 4, evet, 3 var. 22, 21'imiz <clears throat> var. 16, 23, 12, evet, 12'den pek haz etmiyoruz, evet. 15, 20. 20'de mi yok? 9. Evet, 8'imiz var. 14. 19. Evet. Bu da mı çıkmadı? 6. 6. 6'mız <clears throat> da yok. Evet. Bonuslara bakalım. Bonuslarımızda hepsi boş arkadaşlar. Saat, yat, uçak ve yıldız. Evet. Bu da boş arkadaşlar. Bu da mı boş diyeceğim artık bilmiyorum. Bakacağız buna. 5, 29, 17, 15, 8 ve 25 arkadaşlar. Evet. Bunlardan bol bol buluruz. 4 milyonu buluruz. 8 milyonu buluruz. Büyük ikramiyeyi buluruz inşallah. 23. 23 var mı? Yok. Evet. Kendisinden haz etmediğimiz rakamımız çıktı. 20, 12 ve 28. Evet. 29 var. 7, 8'imiz var. 11, 10, 1, 9, evet. 7, 9 çıkıyor. Ortada 8 yukarıda. 16, 17'miz var. 15, 17'nin ortası 30, 20, 24, 25'imiz var. Evet, böyle olunca çıkmıyor arkadaşlar. Böyle birer birer rakam yanından çıkınca çıkmıyor. 10, 6, çok geldi çünkü 5 var. Bak 5 var, 6 çıktı. 27, evet. 28, evet. 29'umuz var. 2, 13, evet son rakam. 26, evet. Bak bu rakamlardan da bulamadık. Araba, <clears throat> tatil, kasa ve yat arkadaşlar. Evet. Bu kendime kazıdıklarımın hiçbirinden çıkmadı. 200, 200, 300, 360 liralık kart kazıdık. Ne çıktı?
200 lira buradan çıktı. 150 lira da buradan çıktı. 350 lira. 10 lira zarar. En azından şunlardan bir amorti çıksaydı kâra geçecektik. Arkadaşlar, isme kazımamız devam edecek. 100 TL'liklerden 1 milyon TL paylaşacağız. İsmine kazıdığımız arkadaşlardan. 50 TL'liklerden 500 bin TL paylaşacağız. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.